Ne,
Gel kanka burada tavukları öldür.
ne yapalım?
Gel yanıma gel.
Geliyorum oğlum dur.
Kral başlayacak birazdan. Yanıma gel.
Geliyoruz oğlum. Oğlum neredesin lan sen?
Adamlar ağzına sıçacak şimdi.
Oğlum neredesin? Dört döndüm etrafta ya. Oğlum içeride misin?
Al işte öldüm.
Gir yazan yerde misin? Neredesin oğlum? Aşağıda mısın?
İçerideydim kanka.
İçerisi neresi ama?
İçerideydim ya.
İçerisi neresi?
O delik var ya oranın içine girmiştim.
Hangisi lan? Ne diyor ya?
Yuvarlak var.
Aç diyor. Kolay, orta düzey, zor diyor. Orta düzey diyelim. Zoru mu seçelim illa ki, ne yapalım? Bu ne oğlum? Ne sikimdir bir şey lan bu. Moruk neredesin sen?
Moruk ben geliyorum uçakla.
Ya babuş girdiğin yere beni niye sokmuyorsun, beraber girmiyoruz da böyle sik sik hareketler yapıyorsun.
<laughs> Lan ya ama başı. Sana demedim mi ben benimle birlikte gel diye.
Geliyorsun sik sok hareketler yapıyorsun. Sonra yok diyorsun adamlar beni yerde öldürür tabi amına koyayım. Gerizekalı.
Ya rahmet ya.
Siktir et. Kaşmer.
Aslında kanka.
Oğlum beni vuracaklar ben sana söyleyeyim ha.
Kral ölme ya.
Bana yara mokaka yapmaya gel. Anana.
Hayır. Efe Mokoko.
Oğlum yardım et. Sıçtık ya. Git beni kurtar.
Lan nasıl geleyim oraya?
Git kurtar beni.
<laughs>
Oğlum git kurtar. Ya git kurtar. Kurtar.
Efe öldü ama.
Kurtar. Kurtar, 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 kurtar.
Ah
Hı? Ha. Ne oldu oğlum?
biri gelir.
Hayır ya, hayır, hayır. Git kurtar. Siktir git kurtar onu. Kurtar beni, git git. Sen öldür, öldürdün. Helal olsun lan sana. Adam, arabayla gitsene beni o kurtarmaya. Onların arabasıyla.
Oğlum tamam sen sıkıntı yapma.
Adam ya. Adam adam yapıyor bu işi ya. Babuş.
Oğlum adam yapıyor.
Tamam ben seni kurtaracağım, rahat ol sen.
Bu şey, bunun şerefine sana dört parmak oynamayı öğreteceğim bir gün lan.
Harbi mi?
Harbi.
Efe abone iste.
Bak arkadaşlar, kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Tabii oğlum. Biz zaten dedik.
Kurtarmayacağım lan.
Senin ben almanı. Kurtar lan. Top. Eee, kurtar. Ben kurtuldum. Şimdi seni s**eyim çocuk. Benim adım ne? Benim adım ne?
Efe Tecim.
Yalan söyleme. Altıma sıçarım sakın. Bana böyle şeyler söyleyip durma. Yatırdım aşağı. Sana bırakıyorum kanka onun şerefini.
Adamsın sen.
<laughs> Bu şerefi sana bırak.
Reis ya.
Ya oğlum Ahmet Can Dündar benim idolüm bu arada, haberin olsun.
Senin idolün mü?
Aha.
Harbi mi?
Evet.
Olabilir oğlum, bir şey dediğim yok.
Sen Ahmet Can Dündar'ı sevmiyor musun yoksa?
Yo yo, seviyorum seviyorum.
Yalancıyı. He? Lan adamlar geldi adamlar.
Seviyorum oğlum.
Moruk öldürdük hepsini.
Oğlum bunlar vurmayı oynamayı bilmiyor mu?
<laughs> Oğlum bunlar oynamayı bilmiyor. Onlar mı biz mi acaba? <laughs> Oğlum bunlar oynamayı bilmiyor. O sırada bizim oynamamız. O sırada bizim oynayış şeklimiz. Oğlum o araba arkamda patlarsa var ya seni. Ha, tamam.
Tamam tamam, sıkıntı yapma sen.
Lan. Göt lalesi. Oğlum sen bunu hak ettin lan çoktan. Gel lan buraya.
Neyi hak ettim lan ben?
Orada patlayacağız.
At lan at. Ah.
Gel.
Aa siktir git.
Ha Allah kahretsin ya. Nereden geldi ya? Allah. Yardım etsene. <laughs> Yardım etsene. Yardım et. Yardım. Ağlıyor. Aa ne oldu? Yardım et. Oğlum şaka maka adamlar gelecek. Yardım et lan. Oğlum yardım et.
Öl, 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 öl.
Yardım et.
Orospu, orospu.
Tamam kanka öyle olsun. <laughs> Kurtar. Gecem ha. Yavşak.
Ne sikerim çocuk. <laughs> Kurtarsana oğlum.
Tamam oğlum, sıkıntı yapma.
Ya oğlum kurtar. <laughs> Ya kurtar bak vallahi. Bak o tutmaların senin sonun olacak ben sana. Seni var ya. Ha tamam. Bir en son anda son saniye geri çekilseydim var ya.
<laughs>
Ben görürsün lan ben sana neler yapayım.
Aa,
Uzağa atıyorum oğlum uzağa. Lan neredesin?
buradayım.
Tam da bombanın kucağına atladın ama. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Kamil seni ne oldu lan? Göt. Hadi şimdi ateş et.
Oğlum bekle lan.
<laughs> Yetişemezsin ki oğlum. Hadi artadan sonuna kadar kaçma challenge. Beni kovala. Kovalamaya çalış. Kaçacağım. Yakalayamazsın bu arada. Yakalayabilecek misin sanıyorsun? Ha? Alo. Moruk.
Amına koyayım seni.
Yakalayamazsın bu arada, imkanı yok. Kaç geliyor. Oğlum köprü yok mu orada? Neredeyim ben? Yerde köprü var. Tamam. Şu köprüden geçeceğiz. Hadi gel göt. Ne oldu? Adam böyle dize getirirler işte. Yavşak. <laughs> Yok gelsene götlü ailesi.
Oğlum o arabayı bir elime geçireyim var ya, senin götüne sokacağım götüne.
<laughs> Ağlama lan. Başka arabaya bin.
O arabayı sen...
Başka arabaya bindim ezik. Araba takla attı, yanımda başka araba vardı, ona bindim.
Ez çerez bebeğim.
Efe ya.
Ha? Moruk ben çok yanlış yere gitmişim ama.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum oğlum, şaka yapıyorum.
Tamam biliyorum biliyorum da çok yanlış yere gittik. Alanın içine gitmişim. Sen hala beni, beni yakalamaya mı çalışıyorsun?
Hayır oğlum, manyak mısın? Bir silah buldum var ya.
<laughs> Ya.
Ben bir yanıma gel ya. Oğlum harbi yanıma gel ama.
Tam geliyorum bekle. Oğlum sen neredesin? Gel gidelim şuradan ya. Gel gel atla. Atla. Bak A dört çarpı sekiz ile geldim.
Hı.
Yeah baby come on come on yeah come on.
Oğlum bir şey değil mi? Biz bu arada birinci olursak var ya. Yani bizim kafatasımıza sıçayım ben ya.
Niye?
Oğlum videoda birinci olamıyoruz. Normal birinci olursak var ya.
Vallahi evet. Oluruz lan, niye olamayalım?
Yani bizim...
Her vid- bu videoda da olur bir şey olmaz.
Efe sana bir şey diyeceğim. Geçen sene Taksim'de görmüşler ha.
Kanka ben bir sana bir şey açıklamam lazım.
Söyle.
Ben şu an videodayım. Alo. Alo.
Taşak mı geçtin oğlum?
<laughs> Gerçekten. Allah çarpsın.
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Oğlum niye?
Oğlum şeyi kes lan bari. <laughs> Oğlum ya.
Ee, ne düşünüyorsun?
Sen de var ya. Şey düşünmüyorum. Ne düşünmemi istersin?
Hı. Bir şey düşünmüyor musun?
Ha,
Birinci olur muyuz sence?
birinci olacağız gibi görünüyor.
Bence oluruz moruk. Ne yapıyorsun oğlum, gelsene. Oğlum nereye gidiyoruz?
Adamın önüne. Adamın yanına. Nerede oğlum bu?
Oho!
Helal lan sana.
Öyle bir şey yaptım ki. Adamlar nereden geldiğini şaşırdı ama.
M dördü alalım mı? M dört güzel ya. Moruk ne yapacağım? Şu on dört kiti atalım. Şunu da atalım. Bütün M dört mermileri aldım tamam. Bunu da loot loot loot.
Kral şu evde bir adam var.
Tamam güzel. Şu loot aldık. Dur şunları atalım. Tam mermi falan aldım.
Kral şurada bir adam var.
Nerede? İşaret at.
Bak şu evde bak.
Hangi ev moruk o? İşaret at.
İşaretledim.
Gelmedi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çık önümden, ben onu vururum. Bu mu?
Helal.
Bu muydu oğlum?
Adamsın sen. Oydu bu arada. He.
Oğlum o bir şey değil ki. Ne oldu?
yedi kişi kalmış lan.
Oğlum sağdan soldan yemeyelim şimdi dur. Birazcık daha ortaya doğru yürüyelim gel. Arabayla gidelim gel. Atla moruk. Ne yapalım? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bir şey düşünmüyorum da bu arada biz yeneceğiz gibi ya.
Ne?
Yani bu maçı alacağız gibi görünüyor.
Maçta win alırız bu arada.
Aynen.
İnşallah yani.
Yani.
Oğlum adam bulursak bir yerde var ya ezeceğim. Tam ortada böyle bekleyelim bak. Bir yerlerde pusalım. Gel. Ha? Sıkıyor bizimkiler bak.
Kim vurdu lan öyle? Nereden sıkıyor kral?
İşte bakıyorum ya oğlum, bilmiyorum. Attığı yöne bakacağız.
Kim sıkıyorsa harbi.
Oğlum solda geliyor.
Oha. Aha gördüm kanka kimi sıktığını.
Kanka sen onu oyala. Ben onu vurmaya çalıştım. Nerede lan bu? Burada burada.
Nerede doğmak ya? Oğlum nerede bu ibne? Oğlum sisin var mı? Sis at.
Sis mi? Sis var.
Ya oğlum senin ben...
Aa!
Ya mal mısın amına Miraç ya? Git vur şunları Miraç.
Ya oğlum ya.
Miraç git vur şunları.
Efe gitti. Efe gitti ya.
Miraç şunlara bak, kafayı yiyeceğim.
Oğlum ben bunları öldüreceğim lan.
Git öldür lan.
Gelin lan buraya.
İn ondan, in ondan öleceksin. İn, in Allah'ım malı öleceksin. Burada. Orada, onunla vuramazsın, onunla vur.
Adam nasıl vuruyor?
Ya oğlum dürbün açsana, dürbün açsana.
Ya
Dürbün. Alo. Senin yapacağım.
alo kanka.
Tamam, dürbün diye bir alet var yani, dürbün.
Ya bir sus ya.
Hani dürbün diye bir şey var yani bu oyunda. Hani açabiliyorsun ya onu. Ya senin ben amına koyayım.
Küfür. Gönder bro.
Of. Allah ya hiç sorma ya. Bunu yaptığı işe bak ya. Alo.
Kanka. Ses ver ses.
Alo. Vallahi bu güzel maçtı.
Alo. İyiydi iyiydi, tebrik ederim.
Eyvallah eyvallah.
Öyle yani.
İyi kanka ya.
Video mu?
Ha?
Videoda mı?
Ha. Ya kapanışı yapak bari.
Ne? He, kapanışı yapalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Miraç.
Evet arkadaşlar. Efendim.
Söz sende.
Tamamdır. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İyi yorumlarınızı bekliyoruz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize sağ dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Evet. Kendi kanalında reklam et.
Evet. Arkadaşlar benim kanalımın adı e, zaten altta yazıyor. Pix, Pix.
Game T R yazarsınız zaten çıkar. Ee, zaten Efe kanal linkini yorumlara koyar. Yani veya şeyde görürsünüz.
Evet, kanalıma, kanala da like atıp abone olmayı unutmasınlar.
Abone olup la, evet arkadaşlar, like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Tamam, anladık, yeter artık. Allah'ın köylüsü seni.
<laughs> Yeter artık köpek.
Sus Allah'ın köylüsü.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Çok öpüyorum hepinizi. Bay bay.